Muz bilinen en eski meyvelerden biri. Bir yazıda Mısırlıların ve Asurluların muz meyvesini tükettiklerini okumuştum. Türkiye ise 1700'lü yılların ortasında Mısır'dan geldiği söyleniyor. Hatırladığım kadarıyla da 40 türü ve 250'ye yakında çeşidi var. Muzun yetiştiriciliği zor, oldukça da hassas bir meyve. Lakin Erdemli'nin hem iklim hem de toprak özellikleri bu meyvenin burada en kaliteli şekilde yetiştirilmesine sebep veriyor. Şimdi biz bugün muzun yolculuğunu Murat abiyle birlikte yaşayacağız. Ya şu an sanki böyle bir muz serasında değil de daha çok tropikal bir ormanda gibiyim. Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Yani tabii ki seranın üst tarafında plastik var. Eğer onu görmezseniz kocaman bir tropikal ormanda gibi hissediyorum kendimi. Şu muz otlarına bakar mısınız? Ot gibi değil de hepsi ağaç gibi. Müthiş bir yer. Ben bugün burada olacağım. Baştan söyleyeyim, hayran kaldım. Kolay gelsin. Efendim şimdi muz serasına geldim. Bir yandan da görüyorsunuz hummalı bir hasat çalışması devam ediyor. Buranın en önemli üreticilerinden Murat abi var. O beni bekliyor. Onun yanına gidelim ve bu süreci konuşalım. Hadi.
İsmim Murat Özer, 53 yaşındayım. Erdemli doğumluyum. Çiftçilikle uğraşıyorum. 5 yıldır muz yetiştiriciliği yapıyorum. Ben seraya girdiğimde bu hemekler daha büyük olduğunda, parmaklar kaliteli olduğunda daha güzel oluyor. Bunun için neşemiz artıyor.
Murat abi öncelikle çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olasın. Bu kadar işin gücün arasında biliyorum. Vaktiniz çok az, çok da kıymetli. Ama biz bugün istiyoruz ki hem üreticilere hem de bu işi merak edenlere bu muz hasatını, seraları bir anlatalım. Şimdi Murat abi oldukça büyük bir sera. Kaç dönümlük bir yer burası?
Burası 7 dönüm ama 90 dönüm var.
Hı.
90 dönümün 80 dönümü hasatta, 10 dönümü yeni.
Hı hı. 7 dönümlük bir serada kaç tane muz otu olur?
1400 tane falan olur.
1400 tane olur.
Evet, evet.
Bunları neye göre diziyorsunuz? Yani aralarında ne kadar mesafe olması gerekiyor? 2 metre.
2 metre mesafe koyuyoruz. Daha güzel oluyor. Yaprak açıları geniş olduğundan meyveler daha güzel, büyük, olgun oluyor.
Muz yetiştiriciliği hiç öyle zannettiğimiz gibi kolay değil. Muzun yetişmesi için, bir seranın oluşması için neler gerekiyor, ne yapmak gerekiyor?
Şimdi ilk şeyde zaten toprakta serayı dikmek zorundayız. Demirlerini. Burayı kurduktan sonra içini sürüp damlamasını, fiskiye hortumu bunları döşüyoruz. Fideleri dikiyoruz, küçük fideler. Bir sene beklediğimizde bir tane meyve alıyoruz. Bir tane, her kökten birer tane. Ha bu bittiğinde bir tane yanına fide koyuyoruz. İkinci fide ikinci sene için. Her sene bir tane bir kökten. Ama bunlar 30 kilo 50 kilo geldiğinde ortalamasında fiyat düzgün gelirse biraz ekmek parası kalıyor. Ama gelmezse de biraz sıkıntı
Bir seranın doğru bir şekilde kaliteli üretim verebilmesi için bir üreticinin ne yapması gerekiyor? Püf noktaları mutlaka vardır.
var. Önce toprağın düzenini bileceksin. Önce toprağın değerini bileceksin. Başta. İkinci konu gübrelemesini bileceksin. Onu dengeli götürdüğünde fideler büyür. Muzu hasat durumuna getirir.
Hangi hatayı yaparsa üretici, muzun verimi düşer.
Gübrelemede hata olur. Bir de biz nematod, toprakta olan bir nematod hastalıktır, kök hastalığı. Ha bunlar geldiğinde muzlarda verim olmaz, hastalanır. Yani ondan sonra da bir gelecek olan da bir şey kalmaz. Ha bunun gibi ufak kalır yani.
Kaç çeşit muz var? Kaç çeşit muz yetişiyor?
Burada Alanya açık azmanı en fazla geçen. Açık azman geçiyor yani ama sera doluyor.
Açık azman.
Onun haricinde burada başka dikim yok. Yerli muzlar açık doluyor. Onda çok yapılmıyor zaten, ufak tefek yemelik falan başka yok.
Burada çok fazla yerli muz yetiştirmiyorsunuz yani.
Ama yok, normalde bu açık azman.
Tamam.
Onlar burada güzel oluyor. En güzel bu toprağı seven o.
Hah, öyle. Aa, orada muz güzelmiş, orada limon güzelmiş.
Yok, olmaz, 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 olmaz.
Ben de burada dikeyim, olmuyor. Her işin bir tekniği var. Bu teknikle üretmediğinizde ne yazık ki hasatında verimi düşüyor.
Düşüyor.
Niye kapalı yerde üretiyorsunuz? Açıklar da var demiştin Murat abi.
Kapalı açıklarda uzun oluyor, yüksek. Bağlamazsan düşüyor. İkincisi bu sıcağı seviyor. Nemi daha güzel tutuyor. Naylonla kapalı olduğunda üstünü açıyoruz. Yarım açarız biz bunların havalandırmaları zaten görülüyor. Yarım açarız. Havasını alır, kenarında açarız yazın. Ama nem de günlük çok az da olsa yarım saat günlük nemleme olur. Öğlen saatlerinde. Öyle.
Ha, kışın da açıyorsun.
Tabii tabii kışın da açarız.
Kışın da yarım saat.
Kenarları açarız. Havalandırırız. Havalandırmazsak zaten çiçeklerde çürüme olur buralarda. Biz buna pro diyoruz bu çürümelere. Ha bu pro olmaması için hava veriyoruz ki kuruyacak. Bak şimdi bak nemsiz. Ha kışın nem oranını düşüreceksin, yazın nem oranını arttıracaksın yakmaması için. Ha bu karşılıklı.
Ha, o yüzden. O dengeyi de sağlayacaksın.
Dengeyi de böyle sağlıyoruz. He.
Seracılıkta da bir devletten destek var, öyle değil mi?
Var.
Hı, nasıl bir destek var?
Teşvik kredileri var.
Hı hı.
Bunlar var ama biz almadık. Limitini bilmiyoruz. Komşular alıyor tabii. O kadar yani şeylerini
Ne güzel, sen kendi kendini idame ettirebiliyorsun, o yüzden almadın ama devletin bu serayı yapmanızda, yani işte çatısından demirlerine kadar, damla sulama sistemine kadar, aldığınız ürüne kadar yine devletin teşvikleri var.
oluyor. Evet. Komşular alıyor. Evet, evet. Var.
O anlamda da üretici bu konuda biraz daha rahat edebiliyor.
Evet, doğru.
Diyelim ki ben muz dikmeye karar verdim ve buraya geldim.
Evet, evet.
Böyle bir sera yaptım. Bu seranın iklimi nasıl olmalı? Derecesi ne kadar olmalı? Isısı nasıl olmalı? Sulama sistemi özellikle önemli.
Sulama sistemi damlama, fideyke. Küçük fideyke damlama yapıyoruz. Büyüdüğünde damlama yeterli gelmez. Hatta gübreyi verebiliriz ama biz genelleme köklerde aldığından fiskiyeden veriyoruz. Nem oranı %60'larda yazın.
Hı hı.
Kışın da %15, %20 fazla değil. Hani bu sıcaklık da aynı. Kışın diyelim ki biz 10 derecelerin altına girdiğinde soğuk etkileyebiliyor. 10 derecelerin.
Hmm. Don vurabilir.
Seranın içi, dışarı değil içeri. Şeyde yazın 30'u geçtikten sonra biraz sıkıntı oluyor ama çok etkilemiyor. Havalandırmayı çok yapıyoruz. Nem oranı yaktırmıyor. Nem oranı olduğundan yaprakları yakmaz ama bir gün iki gün su vermezsen yapraklar yanır.
Hmm.
Yanma yapar.
Muzda don olur mu peki?
Olur tabi olur.
Hmm.
Yapraklar aynı yeşil, yeşil aksamlı aynı şey.
Hmm.
Şey sert değil, yumuşak yaprak. Yumuşak yaprak olduğundan olur.
Hı hı. Hmm.
Ha, dışarıdaki ince yapraklar gibi falan olsa olmaz ama içeri, seranın içi nem oranı olduğunda, tavanda nem olduğunda ısımız 1-2 derece daha üstüne koyuyor.
O dengeyi koruyorsun. Hmm.
Ha. Yazın da nemi koyduğunda bu sıcağı içeri geçirmiyor. Nemin önemli olduğu bölge bu yani. Ne soğuk ne sıcak. İkisini de dengeliyor.
Üreticinin dikkat etmesi gereken yer de tam da burası değil mi?
Muzda nem.
Muzda nem.
Evet. Gübreleme ikinci plan. Var ama ikinci plan. Önce nem.
Önce nem, buna dikkat edeceğiz.
Evet, tabii.
Bu hummalı çalışma var dedik ya, bir yandan da kesim devam ediyor.
Evet. Evet.
Sence ben hasat yapabilir miyim?
Yaparsın.
Ne tarafa gidelim?
Bu tarafa gidelim.
Hadi o zaman. Şimdi Murat abi, aslında diğer seralara da baktık. Çok fazla çeşit.